Pozisyona getirmelerini söyledi. Kabin amiri hızlıca yolculara uyarıda bulundu.
Nasıl karışıyordur var ya uçağın içi, nasıl çığlıklar. Mesela benim babam. Abi babam kadar heyecanlı bir adam görmedim. Biz uçakta olalım, babama desinler ki Allah korusun. Babama deseler ki işte denize iniş, yap iniş yapacağız. Ee, şeylerinizi takın. Hemen böyle bakışlar başlar. Heyecanlanmış. Babam var ya yani. Bitti o an, bittin. Yani böyle bir heyecan şeyi. <laughs> Allah korusun. Babamın yanında öyle bir olayda hiçbir şekilde, zaten böyle bir olayda kalmak istemem. Ama babamın yanında ben böyle bir olayda kalırsam babam zaten <laughs> bizi öldürür. Hani böyle <laughs> Allah korusun, tövbe tövbe.
Bu ikaz dışında yolculara herhangi bir uyarı yapılmadı. Uçağın da kabin içine anons yapılan ekipmanı çalışmıyor haldeydi.
Panik atak değil de panik atak gibi babam hemen bakınmaya başlar böyle. Ondan sonra bağırmaya başlar. Arkadaşlar işte şöyle yapın falan, değişik tavırlara giriyor babam oğlum benim. Harbi farklı tavırlara giriyor.
Kaptan pilot suyu gözüne kestirip iniş yapmaya kesin olarak karar
Öyle huyu öyle. Tabii mesela iş yerinde bizim kalabalık olduğu zaman ben mesela işte sakin sakin işte normalde işte beş müşteriyle ilgilenirken ben on beş müşteriyi alıyorum. Abla sana ne yazayım? Abla sana şunu yapayım. Abi sana ne lazım? Abi şu, işte şu kadar, şu bu falan. Gayet sakin. Tamam mı? İşte mal satışını kesmemiz gerektiği zaman, çok bir şey olduğu zaman, yoğunlaştığı zaman ben diyorum ki mesela işte mal satışını abla biraz yavaş yapalım, sakinleyelim, yoksa kargaşa çıkacak. Babam böyle. Arkadaşlar! Mal satışını kesin! Bağırıyor, dur yani. Sakinlik yok. Mal satışını kesin! Sanki savaş çıktı. Diyoruz baba sakin. Aa, durun durun falan. Müşteriler şaşırıyor. <laughs>
vererek yardımcısına kararını belirtirsiniz. Su yüzeyinden
Ben çok bağırdım. Komşu var ya ağzıma sıçacak. Gerçi zaten taşınıyorum artık da. Arkadaşlar!